Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayız. Biliyorsunuz birkaç aydır video çekmiyoruz. Şimdi bir resim videosuyla daha karşınızdayız. Bir önceki çektiğim videoya onu atama, birkaç video göndermiştim. Onları atamadım ama bunu atacağım ama. Örümcek adamın zaten renkleri bunlar. Birazdan boyamaya başlayacağız. Şimdi bir renk renklerini işaretleyelim. Şuralar kırmızı olacak. Şuralar mavi olacak arkadaşlar. Şuralar başka neresi? Mavi olacak. Bir de şurası olacak. Şurası olacak. Şu kadar, evet, bu kadar. Yerler, yerlerde kırmızı olacak. Evet arkadaşlar, bacağını boyadık. Şimdi şurasını daha boyayacağız. Şurasını da boyayacağız. Kırmızıya geçeceğiz sonra. Arkadaşlar, örümcek adamını yaptık. Şimdi sırada kalkan var. Kalkanı da şimdi yapacağız. Arkadaşlar hepsi bitti. O yüzden kalkan da yaptık. Örümcek adamını da yaptık. Şimdi arkadaşlar işte son hali. Abone olmayı unutmayın.